Hazırladı. Bu raporun içinde sadece bu ilişkiler yok, bir de köy okulları var. Son süreçte Milli Eğitim Bakanlığı bu ilişkileriyle çok fazla konuşulur hale geldi. Son bakanın faaliyetleri ya da eylemleri de bizi elbette bugün bu programı yapmamızı sağladı demek çok da yanlış olmayacak. Bu konuya kafa yoran elbette siyasetçiler, eğitimciler, araştırmacılar var değerli izleyenler. Bu araştırmacılardan birisi Sayın Ali Taştan, şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir diğer isim Yıldırım Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkan. Sayın Taştan bir rapor hazırladı. Bu raporun içinde sadece bu ilişkiler yok, bir de köy okulları var. Aslında birçok başlıkla konuşacağız bugün eğitimi. Eğitimin AKP eliyle nereye getirildiğini konuşacağız. Eğitim çok önemli bildiğiniz gibi. Hani çok klasik bir laf vardır ya, derler ki işte her şey eğitimin başıdır, işte her şeyin başı eğitimdir. Eğitimsiz olmuyor arkadaş. Gerçekten bu böyle çok klasikleşmiş, ağzımıza pelesenk olmuş ama inanın bana eğitim her şeyden öte. Her şeyden önemli. Birçok şeyi bulursunuz. Ekonominiz bozulur, parayı bulursunuz. Dolar, euro artar, TL değer kaybeder ama yaptığınız politikalar bir süre sonra birkaç yıl içinde tekrar toparlarsınız. Ama eğitime vuracağınız darbeler, eğitimle ilgili alacağınız negatif kararlar etkileri yıllarca devam eder. Nesiller boyu devam eder. İşte böyle bir süreçteyiz. Köy okulları demiştik. Köy okulları 20 bin civarında bir köy okulu kapatıldı AKP tarafından. Şimdi yeni bir taslak ya da yeni bir düşünce var. Bu okulları tekrar hayata geçirmeyi planlıyorlar. 20 bin okul, işte 40 bin derslik civarında. Tabii hangi koşullarda hayata geçirilecek? Bunlara öğretmen mi verilecek yoksa başka bir şey mi olacak? Bütün bunlar yine Sayın Taştan'ın raporu arasında yerini aldı. Şimdi sevgili Ali Taştan, önce bize bu gerçekten ciddi bir çalışma gerçekleştirmişsin. Bu rapordan bize satır başlarıyla, ana başlarıyla hangi konular üzerinde durdun?
Evet.
Dikkatini neler çekti? İzleyicilerimizin dikkatini neler çekecek? Bunları bir anlatırsan sevineceğim.
Şimdi İsmail Bey, bu akşam burada konuşacağımız konular izleyicilerimizi, velilerimizi ve öğrencilerimizi kısmen üzecektir. Türkiye'deki eğitimin ortaya düştüğü durum gerçekten bir kangren olmuş durumda. Bizler de çok yakından takip edip bunları zaman zaman raporlaştırarak kamuoyunda insanların, velilerin ve öğrencilerin dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da doğru işler yapması hususunda yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu hazırlamış olduğumuz raporda genel eğitim politikaları, vakıf ve derneklerin eğitime etkileri, Türkiye Maarif Vakfı'na ayrı bir başlık açtık. Yurtlar, okullaşma oranları, eğitimden kopan çocuklar, okul terkleri, yatılı okullar, kısacası AKP iktidarının 20 yıllık bir eğitim politikasını değerlendirmiş olduk.
Burada en çok dikkat çeken konuların başında vakıf ve derneklerin, tarikat cemaatlerin legal yapıları olan vakıf ve derneklerin eğitime etkileri önümüze çıkıyor. Hepsi birbiriyle ilintili aslında, bağlantılı. Şimdi 2012'den sonra bu vakıf ve derneklerin daha çok okullara girdiğini görüyoruz. 4+4 eğitim modelinin yetkilerinin bir kısmını devralmış durumdalar. 2016-17 yılında yapılan bir yönetmelik değişikliğiyle protokole de ihtiyaç kalmadı. Bu vakıf ve derneklerin okullara istedikleri zaman girmelerinin önü açıldı. Şimdi bunları konuşurken bakıyorsunuz vakıf ve derneklerin protokollerinin sayısı artıyor. Bir yandan da devletin yatılı okullarının sayısı azalıyor. Devletin yatılı okullarının sayısı azaldıkça vakıf ve dernekler kendi yurtlarında çocuklarını daha çok barındırmaya ve o alanı kaplamaya başlıyor.
Şimdi sevgili Taştan, Kemal Bey biraz önce bir tweet attı.
Evet.
Lütfen kaldığı yerden devam ediver.
Birkaç cümleyle ben devam edeyim. Şimdi öyle değişiklikler yapıldı ki İsmail Bey, bu kamu taşınmazlar üzerinde vakıf ve derneklere çok fazla ayrıcalıklar tanındı. 49 yıllığına buralar vakıf ve derneklere çok cüzi ya da ücretsiz olarak tahsis edildi. Vakıf derneklerin yurtlarında kalan öğrenciler için barınma ve beslenme yardımı yapıldı. Bizim kendi yurtlarımızda, kredi yurtlarda kalan çocuklarımız için bu barınma ve beslenme yardımları kısmen yapılabildi. Yani alanı mevcut siyasi iktidar tarikat ve cemaatlerin arka bahçesi olan vakıf ve derneklere terk etti. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığınız zaman yatılı okullar bir bir kapanıyor. Yatılı okulların bir bir kapanmasının nedeni orada bu çocukların farklı yerlere evrilmesine, barınmasını sağlamaktan geçiyor. 580 civarında yatılı okul varken şimdi 280'e düştü. 278 bin öğrenci sayısı 57 bine düştü buralarda. Benim gibi köylerde büyüyen çocukların fırsat eşitliği ortadan kalktı. Daha sonraki sürece geldiğimiz zaman da raporumuzda bir başka dikkat çeken konu da köy okullarıyla ilgiliydi. <clears throat> Şimdi elbette köy okullarının kapanması, köydeki nüfusun dağılması bir tek köy okullarına bağlamak doğru değil. Ama kamu hizmetini köylerden çekerseniz, kırsaldan çekerseniz sağlık, ulaşım, iletişim gibi, eğitim gibi hizmetini köylerden çekerseniz köy okulları da nüfus azaldığı için bir bir kapanmış oluyor. Tabii siyasi iktidarın bile isteye yaptığını görüyoruz burada. Yaptığımız bilimsel çalışmalarda da bunu görüyoruz.
Bile isteye köylerde, köylerden öğretmenlerin çıkması ve köylerde kamusal bir eğitim hizmetinin yürütülmemesi sonucunu çıkarıyor. Şimdi 2002 yılında
Pardon, orayı bir anlamda o zaman cemaat ve tarikat yapılarına mı terk etmiş oluyorlar?
tabii cemaat ve tarikat yapılarına terk ediyorlar. Burada köylere baktığımız zaman şimdi devletin bir tek memuru imamlar kalmış durumda. Evet, mutlaka bunlar da olmalı ama öğretmenin olmadığı bir köyde çocuklarımızın durumunu düşünmek bile istemiyorum açıkçası. 2002 yılında Türkiye'de 32.401 köy okulu varken şu an 12.000 köy okulu var. Köy okullarında 3 milyon 275 bin öğrenci varken şu an 622 bin öğrenci var. Ciddi bir azalış var. 2007 yılında nüfusumuz 70 milyon, %30'u köylerde, şu an 84 milyon 6.8'i köylerde. Tabii köy okullarını açtığınız zaman orada nüfus tekrar dönecek mi? Kısmen bir kısmı dönecek ama köylerdeki kalkınmayı ve üretimi başlatmak, yeniden başlatmak gerekiyor. Oralarda eğer biz bunu sağlayabilirsek, büyük şehirlerde bahçesi asfalt olan okullarda eğitim gören çocuklar ve ailelerin köylere döneceğine inanıyorum ben mutlaka. Köy okullarının şöyle bir sorunu yoktu. Güvenlik, temizlik, beslenme, ısınma gibi sorunları yoktu. Ben de bir köy okulunda okudum 5 yıl boyunca. Sabah evden bir tane odun alırdım. Çantamı alırdım, okula giderdim. Her öğrenci bir odun getirirdi. Sobamızı yakardık. Çıkışta da öğretmenimizle birlikte okulu temizlerdik. Okulda güvenlik sorunu yoktu. Uygulama bahçemiz vardı. Öğle arası da evimize gider, yemeğimizi yerdik ve sağlıklı bir şekilde eğitim öğretim hayatımız devam ederdi. Burada dezavantajlar yok mu? Var mutlaka. Birleştirilmiş sınıf denen bir kavram var bizim ülkemizde. Bunları da aşmanın yöntemleri var. Her köye bir değil birkaç öğretmen gönderilerek yeter ki nüfusumuzu biz köylerde toplayabilelim ve üretime başlayabilelim. Orada tarımsal üretim, hayvancılık gibi faaliyetlerle köylerdeki nüfus geldiğinde okullarımızın tekrar açılmış olacağını göreceğiz. Ama benim tespitlerim, bizim tespitlerimiz şöyle. Köy okullarının kapatılmasının tek nedeni nüfusun büyük şehirlere taşınması değil, bilerek ve istenerek yapılan bir eğitim politikası var maalesef İsmail Bey.
Evet. Şimdi bu